DGS Türkçe'den 40'ın üzerinde net yapmak mı istiyorsun? O zaman bu videoyu sonuna kadar izlemen gerekiyor. Evet, Nexus sistemi ile karşınızdayım. Peki bu Nexus sistemi nedir? Nexus sistemi size 110 sayfalık bir PDF ve aynı zamanda 80 adet video sunuyor. Bizim bu PDF'imizdeki bütün bilgiler aynı zamanda videolara entegre edilmiş durumda. Ve bu PDF'in içinde sizin 20 Temmuz'a kadar yapmanız gerekenler adım adım anlatılıyor. Peki nasıl? Bizim bu PDF'imizin içinde ÖSYM'nin kelimeleri, 7 haftalık ders çalışma programı, konu konu sınıflandırılmış, 2024 yılında yapılmış tüm sınavlardaki ÖSYM'nin DGS'de sorabileceği şekilde sınıflandırılmış sorular, notlara ve sorulara entegre 80 video, paragraf taktikleri, sözel mantık taktikleri, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, sözel mantık, konu anlatımı, 23 haftalık okumanız gereken makale, 4 adet soru bankası ve en sonunda gelişiminizi gösteren 2 adet de deneme mevcut. İşte siz bu seriyi tamamladığınızda inanın ki 40 net hayal olmayacak. Tek yapmanız gereken PDF'i Shopier'dan indirip YouTube'dan bu oynatma listesini takip etmek.